Ahmed Er-Rufâî Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. Nizamü'l-Has fi Ehli'l-İhtisas. Allah'a giden yolda ihtisas kazananlara mahsus nizam ve kaideler. Teslimiyet. Yüce himmetler kişiyi ancak yüce işlere sevk eder. Ulvi, yüce himmet sahibi olmak imandandır. Süfli ruhlu kişiler himmet ve gayretleriyle yükselmek isterler. Fakat nefsleri kendilerine galip gelir. Böylece hile, desise, fitne ve fesatla üstün gelmeye çalışırlar. Bu arada himmetleri onları mizaçlarıyla birlikte süfli işlere çeker. Yüce himmetlerden mahrum bulunmaları sebebiyle de kendi hilekar hayallerinin aynalarında kendilerini yücelmiş kişiler olarak görürler. Böyleleri ölçüyü kaybetmişlerdir. Sancağı kaybetmişlerdir. Bu yüzden artık doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan, iyiyi kötüden ayırt edemezler. Onların nazarında hayasızlık ve günah işlemeye cüretle, ciddiyet ve günahlardan kaçınma arasında bir fark yoktur. Halbuki zulmetle nur aynı şey midir? Karanlıkla aydınlık aynı şey midir? Himmet, kişiyi halisiyet ve fazilet makamına yükseltir. Arif'in hikmet sahibi Rabbi ve onun nuru hakkındaki himmeti arştan yücedir. Ey kuru iddiaların esiri! Himmetinin tavrını ortaya koy ve onu himmet ehlinin tavırlarıyla mukayese et. Sonra da eğer müminlerdensen, eğer sadıklardansan hükmü kendin ver. Muhayyilenin ekininin ununu hikmet değirmeninde öğüt. Ta ki senden rüzgarın tozuttuğu hasun savrulsun. İşte o zaman Hidayet Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin varisleri ve selefin ileri gelenleri olan hükemanın ziraat tarlasından kendine tertemiz bir mahsul, irfan elde edersin. Salatın en faziletlisi ve selamın en şereflisi onun üzerine olsun. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelir ki, Müslümanlardan bir topluluk gazaya çıkarlar.
Bu arada topluluğa sorulur. İçinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunan birisi var mı? Cevaben evet var denir. Bunun üzerine fetih müyesser olur. Sonra bir zaman gelir. Müslümanlardan bir topluluk yine gazaya çıkarlar. Yine sorulur. İçinizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla sohbet edeniniz var mı? Cevaben evet var denir. Bunun üzerine fetih müyesser olur. Daha sonraları yine bir zaman gelir. Müslümanlardan bir topluluk yine gazaya çıkarlar. Yine sorulur. Aranızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla sohbet edenlerle sohbet eden var mı? Cevaben evet var denir. Bunun üzerine fetih yine müyesser olur. Görüldüğü gibi gazaya çıkan Müslümanlar içinde ashabtan yahut tabiinden veyahut da tebe-i tabiinden birinin bulunması bereketiyle düşmanlara karşı fetih ve zafer müyesser olmaktadır. Bu bir tasarruftur. Bu tasarruf veraseti Muhammediye'nin sırrıdır. Yani Muhammed aleyhisselamın ahlakıyla ahlaklananların ve onun yolunda bulunanların sahip bulunabileceği bir sırdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ve sünneti her zaman ayaktadır. Hikmeti daimidir. Öyleyse sen ey salih kardeş, onun sünnetinin, onun yolunun ganimetinden mahrum olma. Onun yoluna gir. Onun sünnetine uy ve ganimetten hisseni al. Kendi evham ve hayallerinin peşinde giderek onun hikmet sofrasını kendi kendine men etmiş duruma düşme. Eğer sen onun sünnetlerinden birini ihya eder yahut hikmetlerinden bir hikmeti neşredip yayarsan, işte o zaman kurtuluş senindir. Ebedi müjde, neşe ve sevinç senindir. Çünkü bu durumda sen onun cemaatinden sayılıyorsun. Yeryüzünün en hayırlı insanları topluluğuna girmiş oluyorsun. Çünkü bu durumda sen yarın o peygamberle birlikte bulunmuş oluyorsun. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyururlar. Düşmana karşı bulunan hudutlarda bir gün nöbet tutmak, dünyadan ve bütün dünyadakilerden daha hayırlıdır.
Allah yolunda malınla, canınla, ilminle, amelinle, hikmetinle ve himmet ve gayretinle rabıta kur. Allah ile alaka, vuslat ve ünsiyet peyda et. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Hazreti Fatıma'nın şerefli oğulları zekat almaktan men edilmişlerdir. Şeriat bunu onların kadir ve şereflerinin ulviliğini ilan için yapmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında zekat malları bir araya toplanır, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onları mahalline sarf ederdi. Bir defasında zekat malı hurmalarla oynamakta olan Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'den birisinin çocukluk icabı yemek üzere bir hurmayı ağzına götürdüğünü gördü ve yemesine mani olarak şöyle dedi: Bilmiyor musun? Muhammed'in soyu zekat malı yemez. Ehlullah, Muhammedi üslupta amel eder, insanları da bu amele teşvik ederler ve insanları tembellik ve gevşeklikten kurtarmaya çalışırlar. İman şerefi ve fitnelerin üstesinden gelmek imkanını bahşederler. Bütün bunları Allah hakkı için yaparlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin aşkına yaparlar. Allah'ın mülkünde yine Allah'ın adını yaymak, ilahi kelimetullah için yaparlar. Allah'ın kelamını bütün insanlığa duyurmak için yaparlar. Hem de dünya ile ahiret işini bir araya getirmiş, birlikte değerlendiren kahredici hikmetlerle ve tenvir edici, aydınlatıcı himmetlerle. Allah'ın tevfikine nail olanlar, ona yakın bulunanlar ve onu sevenler işte böyledir. İşte onlar felah bulup kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Hatta onlar Allah'ın makbul velileridir. Haberiniz olsun, Allah'ın dostları üzerine hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Yunus Suresi altmış ikinci ayeti kerime. Allah hep yüce mertebelere talip olmak ve aşağı derekelerde asla eğlenmemek hususunda bu naçiz Ahmetçik'in ruhundan söz almıştır. Haberiniz olsun ki Allah yolunda kimin himmet ve gayreti yüce olursa onun katında mertebesi yüksek olur. Kim ki kendi heva ve hevesleriyle kalırsa hastalığına şifa bulamaz. Kim ki kendisini fanilerin bağından tamamen kurtararak Allah'ın sevgi ve ünsiyetine hasretmezse imanın tadını, himmetin zevkini tadamaz.
Sakın ha, benim seni yüce himmet sahibi olmaya teşvik edişim yanlış anlaşılmasın. Eğer böyle bir yanlış anlaşılma olursa bu seni dünyevi işleri tamamen bir kenara itmeye sevk eder. O takdirde zayıf ve fakirlerin halini bilmez, sanat ve hünerlerinin gelişmesine destek olmaz, geçim işleriyle ilgilenmez olursun. Sakın böyle yapma. Zira şurası muhakkak ki insanların halinden haberdar olmak, onlarla birlikte çalışmak, bütün dünyevi ihtiyaçları karşılamak ve meşru sahada dünyevi terakki ve ilerlemeyi sağlamakta himmet yüceliğindendir. Nübüvvet, peygamberlik sırlarının parlaması cümlesindendir. Allah'ın salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Şanı yüce olan Allah'ın hikmetiyle bütün büyük peygamberler ve bizim peygamberimiz, kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, konuşma kabiliyetinden mahrum bulunan hayvanlardan başlamak üzere milletlerin idaresini öğrenmek, muhtelif grupların hallerine muttali olmak, onların eğitimine güç kazanmak, rıfkla muameleye ve rıfkla muamelenin usullerine alışabilmek için bir müddet koyun çobanlığı yapmışlardır. Evet, bu çobanlık görünen ve görünmeyen, gizli ve aşikar herkese karşı rıfkla muamele etme alışkanlığının kazanılması içindir. Rıfkla muamelenin adeta taşan ve Allah'ın mülkündeki her varlığa afiyet ve şifa bahşeden bir derya gibi umumi ve yaygın hale gelmesi asıl gayedir. Bu yol Allah'ın kendilerine fetihler ve zaferler bahşettiği hayırlı kulların yoludur. Allah onları peygamberlerinin yollarına ulaştırmış, kendilerini onlara vekil tayin etmiş ve onların ahlakıyla ahlaklanmaları için muvaffakiyet ihsan etmiştir. Allah'ın salat ve selamı onun ve bütün peygamberlerin üzerine olsun. Bütün bunlar bize aynen o büyük peygamberler gibi bizim de halkın gerek dünyevi ve gerekse uhrevi işleriyle ilgilenmemiz lazım geldiğini hatırlatır. Öyle ki biz de düştüğü her yere bereket getiren yağmur damlaları gibi olmalıyız. Allah takva sahibi müminlerin dostudur, sahibidir. Akıbet, bütün işler döner dolaşır ve ona varır. Yardım ancak ondandır. Bize kafi olan Allah'tır. O ne güzel vekildir.